Değerli arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, internet üzerinden bağlama kursumuz başlamıştır. Ama garantili, kesinlikle haftada 3 ders, bir ayda 3 türkü öğretiyorum. Kesinlikle öğretiyorum. Herkes öğrenebilir. Çünkü orada tahtada da yazılıdır. Öğreteceğim sistem. Hemen kısa anlat, hemen öğret. Sistem bu. Kimsenin vaktini boşu boşuna oyalama. Biz bu şekilde öğrettiğimizde hem sizin vaktinizi boşa almıyoruz, hem sizi çabuk öğretiyoruz ve faydalı duruma getiriyoruz. Efendim herkes öğrenemez, müzik kulağı yoktur falan diyorlar. Bu yanlıştır. Herkesin müzik kulağı vardır. Eğer bir kişi duyuyorsa, kulağı gerçekten her sesi duyuyorsa o kesinlikle müziği öğrenir. Bağlamayı, çeşitli müzik aletlerini kesinlikle öğrenir. Ben size şunu söylüyorum. Kısa anlat, orada da tahtada yazar. Kısa anlat, hemen öğret. Bazı öğretmen arkadaşlar var, boş boşuna öğrencilerin ya da öğrenen kursiyerlerin hemen boş boşuna zamanını alıyor, boş boşuna anlatıyor, bilmediklerini anlatıyor. Bildiklerini anlatsa ama bak ben şimdi bir şey öğretiyorum, siz onu biliyorsunuz. La. La nerededir abi? Bak burada tahtada la notası yazılıdır. Bak şurada. Şurada en başta bak la notası yazılıdır bak. Üstünde de ok işaretleriyle mızraplarını yazmışım. Şimdi bir nota öğretiyorum. O bir notayı hemen anlatıp hemen öğretiyorum. Bak la neresi? Burası. Porte üzerinde notasını da yazıyorum. Orada vardır. Zaten canlı uygulamaya başladık mı çok daha çabuk öğretiliyor. Bak şu anda la'yı anladık. La'yı anlattım, la'yı öğretiyorum. La, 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 1, 2, 3, 4, la, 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 1, 2, 3, 4, la, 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 1, 2, 3, 4, la, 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 1, 2, 3, 4 böyle. İstediğin kadar hızlanacaksın böyle. La bitti. Bak kısa anlat, hemen öğret. Geçtik hemen si'ye bak. Elimizi hiç kaldırmıyoruz, parmağımızı kaldırıyoruz. Elimiz şurada. Sazın zaten yeri bellidir. Hemen bir aşağıya, bir perde aşağıya geçiyoruz. Bak şuradan da görün. La burası, si burası. Hemen si'yi de aynı şekilde. Si, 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 si. 1, 2, 3, 4. Si, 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 si. 1, 2, 3, 4. Si, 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 si.
Bak, hemen öğrendik. Şimdi hiç elimizi kıpırdatmadan sadece parmağımızı kaldırıyoruz. Hemen üst parmağımızı basıyoruz. Orası da do. Do'yu da aynı şekilde do, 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 do. 1, 2, 3, 4. Do, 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 do. Diğer tellere de değer mi? Değer. Çünkü yeni öğrenen acemi birisi için diğer tellerin tümüne de değebilir. Mümkün olduğu kadar değmese iyi olur. Ama onu da kısıtlarsansa insanın kıpırdayacak durumu kalmaz. Öğrenemez, korkar. Zaten bir şeyi öğrenmekten korktun mu, vay diğer tellere değmesin, kötü olmasın, kötü sesler çıkmasın diye korkarsan kesinlikle öğrenemezsin. Hiç korkmayacaksın. Diğer tellere değer, kötü sesler çıkabilir. Elini yoklayacaksın. Elin yerindeyse normaldir. Hemen başlıyoruz. Do, do. Bak. Diyelim hepsine vurduk bak. Bak şimdi tek vurdum. Bak bak. Şimdi ağırlaştıralım. Efendim şimdi do da bitti. Elimizi kaldırıyoruz. Elimizin hiçbiri bir yere dokunmamış oluyor. Hepsi boşta, ancak sazı tutuyoruz. Olduğumuz yerde yeter ki elimizi kıpırdatmayalım. Aşağı yukarı götürmeyelim bir yerde. Şimdi geldik son R, R sesine ve alt tel boş. Mesela R, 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 R. Elinizi böyle de açık tutmayacaksınız. Bak böyle değmeyecek, tele basmayacak ama şöyle yakın olabilir. R, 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 R. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ne oldu bak, eliniz gelişti. Bunu serbest bırakacaksınız. Sıkmayacaksınız. Mızrap doğru tutulacak. Böyle elinizde sağa sola vurmadan, yani engel çıkarmadan tutacaksınız ve bu şekilde işte kısa anlatım. Şu anlattığımdan bile bir kişi eğer biraz çalışırsa, evde bağlaması varsa kesinlikle bu dört notayı öğrenir. Ben şimdi size bir de küçük kısa bir parça çalayım. Sazın nasıl çalındığını, nereye kadar gelebileceğini, nereden başlayıp nereye gelebileceğimizi anlamanız bakımından.
Sevgili kardeşlerim, işte bu normal sıradan bir türküdür. Onu size örnek olarak gösterdim ki bu hale gelebilirsiniz. İsteyen herkes çalabilir. Mesela bizde çoklu zeka sistemiyle öğretiyoruz. Herkese aynı yöntemle anlatmıyoruz. Bazı arkadaşlar farklı farklı yöntemlerle anlıyor. Şimdi çoklu zeka sistemi ne demektir? Herkes akıllıdır, herkes zekidir demektir. Ama bazı arkadaşlar diyor ki işte 20 kişi var sınıfta. 20 kişinin işte 3'ü 5'i iyidir diyor, zekidir diyor, diğerleri işe yaramaz diyor. Halbuki herkes zekidir. O zeki değil dediklerimiz bile belki çok zeki bildiklerimizden daha zekidir. Ama biz onu anlayıp doğruyu anlatmalıyız. Onun anladığı şekilde anlatmalıyız. Şayet anlamıyorsa bu şekilden başka bir şekilde anlatmalıyız. İşte o zaman çoklu zeka sistemi herkesi zeki yapar. Herkes akıllıdır, herkes iyi öğrenir, öğretmen iyi olursa. Herkes öğretir. O yüzden sizlere selam ve saygılarımı sunarım. Kısa zamanda telefonumu veriyorum. 0 533 725 76 67 0 533 725 76 67. Saygılar, hürmetler sunarım.